Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, Modern Arapça birinci kitap 22. dersteyiz. İmtihan, başlık bu. Ders başlığımız imtihan, yani sınav. El-hivaru beyne Ferid ve Fatimete. El-hivaru beyne Ferid ve beyne Fatıma. Ferid ile Fatıma arasındaki konuşma. Ferid, Mâzâ fealti fil imtihani ya Fatıma? İmtihanda ne yaptın ey Fatıma? Yani sınav nasıl geçti manasına. İmtihanda ne yaptın? Fatıma, es'iletul lugatil arabiyyeti vel hisabi sehle. Es'iletul lugatil arabiyyeti vel hisabi sehle. Arapça ve matematik soruları kolay. Ve ent, desen, mâzâ fealti Ferid? Sen ne yaptın Ferid? Ferid, ketebtu selâse mesail fil hisab. Matematikte 3 soru yazdım. 3 tane ödev yaptım yani. 3 tane problem ya da 3 tane soruyu cevapladım manasını. Yazdım burada, cevapladım. Ketebtu selâse mesail. Mesailin aslı tekili mesele. Mesele soru demek. Fil hisabi matematikte 3 soru yazdım. Cemil. Güzel. Ve lugatul arabiyye ya Arapça. Ferid diyor, es-sualü thani sa'b. İkinci soru zor. La arif mâzâ ketebt. Ne yazdığımı bilmiyorum. Fatıma inşallah tencah. İnşallah başarısın, başarılı olursun. Geçersin. Bu öğrencilerde tabii imtihan, sınav en önemli meselelerden birisi. Hatta öğrenmekten, ders öğrenmekten daha önemli dersin sınavı. Yani gerçek bu, istesek istemesek de. O yüzden Arapçada bu şeyler Türkçe'de olduğu gibi çok kullanılıyor. Şimdi mâzâ faalt fil imtihan ya Fatıma ne demek dedik? Bunu çevirirken imtihanda ne yaptın ey Fatıma? Bu şekilde. Kelime tercümesi bu şekilde. Ama imtihan nasıl geçti manasını soruyoruz. Es'iletul lugatil arabiyyeti vel hisabi. Burada iki tane dersten bahsediyor. Birincisi Arapça soruları, diğeri de vel hisab matematik soruları. Bu ikisini ne diyor? Sehl, ikisi de kolaydı. Ve ent yesen Mâzâ fealte ya Ferid? Sen ne yaptın? Yani senin imtihan nasıl geçti? Senin sınavın nasıl geçti? Ketebtu selâse mesail. 3 soru yaptım, yazdım fil hisab matematikte. Burada yazdığımı ne demiştik? Cevapladım manasını alacağız. 3 tane matematikte 3 tane soruyu cevapladım. Fatıma, cemil, güzel. Ve lugatul arabiyye, Arapça, ya Arapça. Vavla kendisinden sonra bir tek kelime gel zaman ve soru olduğu zaman diyeceğiz dedik ya ve ente ya sen ve lugatul arabiyye Arapça. Es-sual thani sağ. Burada ne öğretiyor bize şimdi? Bir şey çaktırmadan bir giriş yapıyor. Nedir? Sıra sayılar diyor bunlar. Sayma sayılar 1, 3, 4, 5 diye söyleniyor. Sayma sayılar. Sıra sayılar sıra bildiriyor. Birinci, ikinci, üçüncü diye. O yüzden bunlara sıra sayılar deniyor. Bunlara hafiften bir giriş yapıyor. Es-sual thani, ikinci soru. Daha önce et-devrul evvel, et-devrul thani gibi geçmişti. Oradan giriş yapmıştı. Şimdi biraz daha kulak aşinalığı yapıyor. Es-sual thani, ikinci soru sağ, zor. La a'rifu mâzâ ketebt. Ne yazdığımı bilmiyorum. Bu günümüzde yine çok kullanılan tabirlerden dalgınlık, stres vesaireden dolayı insanlar bazen ne yazdığını hatırlamıyorum manasına bilmiyorum olarak da kullanılabiliyor. La a'rifu mâzâ ketebt. La a'rifu mâzâ fealt. Ne yaptığımı hatırlamıyorum, bilmiyorum gibi kullanabiliriz. O yüzden kalıp olarak güzel. İnşallah tencah, İnşallah başarırsın. Tencah diyoruz bunu. Tencahu'dan ziyade tencah temenni olduğu için sonunu zaten cümle sonu. Şimdi gelelim hemen örneklere. Es-sual evvel sa'b. Birinci soru zor. Es-sual thani. Birinci soru derken es-sual vahid falan demeyeceğiz. İlk manasına gelen evveli kullanacağız her zaman. Müennesse el-ula olacak ama şimdilik zaten kolaydan başlıyor burada. Müzekkerlerden başlıyor. Es-sual thani sehl. İkinci soru kolay. Es-sual thalis sa'b. Üçüncü soru zor. Es-sual rabi sehl. Dördüncü soru kolay. Es-sual hamis sa'b. Beşinci soru zor. Hem zor ve kolay kelimelerini dilimizi araştırıyor hem de beşe kadar sıra sayıları ne yapmış oluyor? Bize öğretmiş oluyor. Es-sual evvel, es-sual thani, es-sual salis, es-sual rabi, es-sual hamis. Bu genelde mesela es-safful evvel, es-safful thani, es-safful thalis, es-safful rabi olarak da kullanılabiliyor. Havvilil erkam ila a'dadin tertibiyetin kema fil misal. Örnekte olduğu gibi tertibiye bak. A'dad tertibiye, tertip ne demek? Sıra demek. Sıra sayılara çevir. Rakamları, şu rakam sayının yazılı hali, rakamsal hali, <clears throat> simgesel haline rakam deniyor. Bunları sıra sayılara çevir. Kema fil emseletu misallerde olduğu. Hâzâ huvel imtihanul dedik. Burada bir var. El evvel.
Arafne suale thaniye. Kitaptu derse thalith. Haza huve devru rabi'. Bu beşinci kat. Muhammedun fil faslil hamis. Muhammed beşinci sınıfta. Kesebnel ferikal evvel. Birinci takımı kazandık. Birinci takıma karşı kazandık manasına. Vecettu tabi'a thalith. Üçüncü pulu buldum. Amiltul vaciber rabi'. Dördüncü ödevi yaptım. İştereytul kaleme thani. İkinci kalemi aldım. Satın aldım. Kara'nel kitabel hamis. Beşinci kitabı okuduk. Evet, tedribat. Alıştırmalar. Ecib an lesletil atiyeti kema fil misal. İki örnekte olduğu gibi aşağıdaki soruları cevapla. Hel setakraul kitab? Kitabı okuyacak mısın? La qara'tul kitabe, qara'tul kitabe olacak, yanlış olmuş. Burası ems. Kitabı dün okudum. Burada gelecek zamanı ve cevabı ile ilgili hayır diyerek, hayır demeyi de öğretiyor. Hel setakraul kitab? Kitap okuyacak mısın? La qara'tul kitabe ems. Hayır, kitabı dün okudum. Hel seteşteril kalem? Kalem satın alacak mısın? La iştereytul kalem ems. Hayır, dün kalem satın aldım. Hel setektubu ders? La ketebtuhu ya da ketebtu derse ems. Hel setelabul kura? La laibtul kurate ems. Hel setüşahidül mübarat? Maçı izleyecek misin? La şahettul mübarate ems. Hel setersumul harita? Haritayı çizecek misin? La rasemtul haritate ems. Hel seteşteri tavabi? Pulları satın alacak mısın? La iştereytu tavabi ems. Hel setamelul vacib? Ödev yapacak mısın? La amiltul vacibe ems. <clears throat> Burada ne var? El müderrisu suudiyyun. Orada el fasıl kullanılmış. Ne diyeceğiz? Müderrisul fasıl isim tanımlamasını biraz daha alışıyoruz. Sınıfın öğretmeni Suudiyun, Suudi Arabistan'dır. Et-taamü leziz, taamul gadâi leziz. Öğle yemeği lezzetli. El müderribu gayib, müderribul feriki gayib. Takımın antrenörü yok, kayıp. Yani gelmedi. Es-su'alu sa'b, su'alül coğrafya sa'b. Coğrafya sorusu soru zor. El imtihanü sehl, imtihanül hisab sehl. Matematik imtihanı sınavı kolay. <clears throat> Mescidül medreseti cemil. Okulun mescidi güzel. Varaku şecerati ahtar. Ağacın yaprağı yeşil. Müşrifun nadi kadim. Kulübün yetkilisi geliyor. <clears throat> Erbaun, vahid ve erbaun, 40, 41, isnen ve erbaun, 42. Bunlar kolay. Geçtik.
Evet. Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda. Sevfe uzak gelecek. Mesela seyu'tike sana verecek yakın bir zamanda demek. Sevfe ise uzakta. Ne kadar uzak bunu da bilmiyoruz. Ve lam burada lamül kasam andolsun. Andolsun ki Rabbin sana verecek. Ve lesevfe yu'tike rabbuke feterda. Sen de razı olacaksın. <clears throat> Bu Duha suresinde bildiğimiz üzere Duha suresi ilk nazil olan surelerden birisi. Yani Peygamberin ilk senelerinde, belki de ilk senesinde aradan ta 13 sene geçtikten sonra Medine'de Allah Teala dünyalıkları da bol bol Peygamberimize vermeye başlıyor. İnnemel mu'minûne ihvetun. Müminler sadece kardeştir. Fe öyleyse aslihu, ıslah edin, düzeltin, sulh yapın. Beyne ahaveykum, iki kardeşiniz arasında sulh yapın, düzeltin. Min husn islamil mer'i, kişinin İslam'ının güzelliğindendir. İslam Müslümanlık demek. Kişinin Müslümanlığının güzelliğindendir. Terkühü bırakması, onun bırakması. Ma la yanihi ma la yani. Ma la yani demek? Yanihi onu ilgilendiren demek. La yanihi onu ilgilendirmez. Ma ilgilendirmeyen şey. Kendisini ilgilendirmeyen şeyleri, yani dünyada ahiret faydası olmayacak şeyleri terk etmesidir, bırakmasıdır. İttakillah haythuma kunt. Kunte yani her nerede olursan ol, haythuma nerede olursan ol demek. İkisi fiille beraber İttakillah Allah'tan kork. Ve etbi peşinden getir, arkasından yap manasına tabi kıl. Es-seyyete kötülüğü, kötülüğün peşinden getir. El hasenete iyiliği, temhuha ki o onu silsin. Yani iyilik kötülüğü silsin, yok etsin. Bu hadis arasında ezberlenmesi gerekiyor. Özellikle şu ikisi, yani hadis olarak yukarıdaki ayet tabii ikisi de. <clears throat> İmtihan, sehle, ferîg. Buraya dolduruyor. Es-sualü thalis ne diyoruz? Sa'b. Ta'amul gadai leziz. Varaku şeceri ahdar. Ketebtu erba'a mesail fil imtihan. İmtihanda, sınavda 4 soru cevapladım. Kara'ne hamse kısasın. 5 hikaye okuduk. Fil mektebeti kütüphanede. Teneveltu selâse tuffahatin. 3 tane elma yedim. Fil met'ami yemekhanede, lokantada, yemekhane denir daha çok. <clears throat> Burada teneveltü yedim manası. Yemek, içmek ve ağızdan alınan her şey demiştik. İlaçlar da dahil. Laibnel mübarate maç oynadık. Fil melabi sahada. Burayı düzeltiyoruz. Ne diyoruz? Ketebtu fiille başladığı için. Sonra mef'ul selase mesail 3 soru cevapladım. Fil hisabi matematikte. Es-sualü thani sa'b.
Necahtu, necahat Fatıma. Fatıma başarılı oldu. Fil imtihanı, imtihanda. Son olarak ne diyoruz? El müderrisu ye'huzul varaka min Hüsam. Hoca Hüsam'dan, Hüsamettin'den kağıdı alıyor. El müderrisu yakra'ul imtihan. Sonra öğretmen imtihanı okuyor. İmtihan kağıdını yani. Hüsam yektubu hamse esile. Hüsam 5 tane soruyu cevaplıyor. Hüsam yestemiyor ilel müderrisi ve Hüsam öğretmeni dinliyor. Şimdi imtihanda öğretmen konuşmaz, dinlenmez. Birincisi ne diyeceğiz? Hüsam yektubu hamse esile. 5 tane soruyu cevaplıyor. Cevapladıktan sonra el müderrisu ye'hudul varaka min Hüsam. Kağıdı, imtihan kağıdını öğretmen Hüsam'dan alıyor. Sonra el müderrisu yakra'ul imtihan. Sonra imtihanın sonucunu okuyor. Burada imtihan okuyor derken neticeyi okuyor. Notları. Hüsam yestemi'len deriz. Hüsam da öğretmeni dinliyor şeklinde olacak. Yani şurada birinci buymuş. Bundan sonra devam edeceğiz gerisini. 5 tane olacak dolayısıyla. Ve bugünkü dersimiz burada bitiyor. Ben kaydı durduruyorum.